Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Sizinle en son konuştuğumuzda ben Gaziantep'teydim ve şimdi size Konstantin'den, Cezayir'den sesleniyorum. Burası görev yaptığım üniversite, Emir Abdülkadir İslami Bilimler Üniversitesi. Bu gördüğünüz yapı cami, çok büyük. Üniversitede kendi içerisinde. Şimdi Konstantin'e yolculuğumuz nasıldı? Hep beraber onu izleyelim. Yeni havalimanını çok beğendik. Çatısı çok güzel. Çok da büyük bir alana kurulmuş. O kadar büyük ki takside 20-25 dakika geçirdik. Uçakta. Belki de 30 dakika geçirdik. Havalimanının içindeki transferimiz nispeten güzeldi. Beklediğimden iyiydi. Yönlendirmeleri falan iyi yapmışlar.
Ladies and gentlemen and dear children, please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. You may use your electronic devices. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches final parking position. We would like
Ülkeye girerken bir form dolduruyorsun. Bazı bilgiler soruyorlar. Daha sonra ilk işimiz Sentavi denilen bölgeye, çarşıya gitmek oldu. Orada kendimize telefon hattı aldık. Daha sonra da güzel bir restoranda bir şeyler içmeye gittik ve bu gördüğünüz manzaralar o restorantın balkonundan. Oturduğumuz kafenin içerisinde çok egzotik bir ortam yaratmışlar. Bir akvaryum koymuşlar. Bu kaldığımız oteldeki yemek menüsü. Bu da bir akşam yemeğimiz. Konstantin günlüklerine devam ediyoruz. Cumartesi günü geldik. Bugün günlerden salı. 29 Ekim 2019 Salı. Türkiye'de Cumhuriyet Bayramı ve tatil. Buradan herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Biz tabii Konstantin'de çalışıyoruz. Hala ev bulamadık. Otelde kalıyorum. Şu an tramvay geliyor. Tramvaya bineceğim. Bugün 12.30'dan 5'e kadar yazma dersim var ikinci sınıflarla. Bakalım, alışmaya çalışıyoruz. Her şey yolunda gidiyor. Hoşça kal. Görüşürüz.
Burası El Emir Abdülkadir El Cezairi Camii. Üniversitede bu cami binasıyla beraber. Şu karşıda gördüğümüz yerler öğrenci yurtlarıymış, kız yurtlarıymış. İstasyon burada. Tramvayla ulaşım çok kolay, çok rahat. Otobüse hiç binmedim daha. Gördüğünüz gibi zaten modern tramvaylar. Bu yolun devamı Senteville'e gidiyor. Merkeze gidiyor. Köprülerin olduğu, o vadinin olduğu yere gidiyor. 2 gün önce oraya gitmiştik. Şu karşıda yine evler var. Daha önce gelen bir hoca orada kalmış. Ama biz hala bulamadık. Güne biraz şanssız başladık. Lisans 2'lerin dersine geldim ana binaya fakat ders diğer binadaymış. Yaklaşık bir 15 dakika gecikeceğim. Oraya geçeceğim. Ben daha önce lisans derslerinin tamamı bu ana fakültede master dersleri diğer fakültede diye anlamışım. Ama öyle değilmiş. Boş sınıf durumuna göre vermişler dersleri. Bölüm başkanıyla konuştuk şimdi. O benim için orayı arayacak. Bir yere ayrılmayın, hoca geliyor diyecek. Ben de inşallah gideceğim. Konstantin'de şöyle bir durum var. Hava soğuk değil. Şu an uzun kollu bir sivit giydim. Üzerime de kapşonlu bir polar aldım. Ama şöyle sabahları ve akşamları soğuk oluyor. Öğlen şu an güneş var. 19-20 derece görünüyor şu an. 22 derece falan görünüyor hatta. Ama hasta olmamak için yine de tedbirli olmaya çalışıyoruz. Yine bahsetmek istediğim bir şey var. Burada şu şekilde bir tek binişlik 40 dinara biletler satılıyor. Ortalama 30 dinar 1 TL gibi, yani 1.25 liraya tek binişlik biletler satılıyor. Bu eskiden Ankara'daki Ego biletleri gibi manyetiği var üzerinde. Cihaza girip çıkıyor. Bazen tabii manyetikte problem olabiliyor. Öyle durumlarda da bileti atmadan biniyorsun. Tramvayda onu kontrol ediyorlar. Kontrol için görevliler var. Onlar bakıyorlar. Eğer manyetikte bir problem varsa karta işaret koyuyorlar ya da yırtıyorlar. Tabii Bu şekilde biletlerle biniş yaptığın için istiyorsan durakta basabiliyorsun. İstiyorsan da tramvayın içinde basabilirsin. Ama tabii insanlar uyanıklık yapmak istediği zaman bazen basmıyorlar. Makinenin yanında duruyorlar. O kontrol eden kişi vagona binerse hemen o zaman basıyorlar. Dün hatta bir hanımefendiye bileti yok diye ceza yazdılar bizim yanımızda. Cezalar tabii normal seyahat bedelinin 10 ya da 20 katına kadar gidebiliyor. Öyle anladım. Uzaktaydım çünkü. Biz de şimdi tek binişlik kartlar aldık. Evimi tuttuktan sonra eğer sürekli tramvay kullanmak zorunda kalırsam aylık, 3 aylık şeklinde abonman kartları varmış. Onlar tabii daha avantajlı. 3 aylık 3000 dinar gibi bir rakama abonman kart alınabiliyor. Yani 3000 dinar da yaklaşık 100 TL yapıyor ki aylık 30 TL'ye ulaşım sağlayabiliyorsun. Burada tekrar dediğim gibi normalde 100 dolar bozdurmak istediğinde 18.000 dinar ediyor. Yani 1 dolar 180 dinar gibi. Dolayısıyla TL'ye vurduğunda da 30 dinar 1 TL gibi bir rakama tekabül ediyor. Burada duraklarda da bir böyle banklar var. Bir de ayakta yaslanabileceğin bu şekilde bir mekanizma, bir sistem kurmuşlar. Çok ilginç. Çok da rahat. Şu an ayakta olarak buraya yaslandım, bekliyorum. Gerçekten faydalı bir şey olmuş. Tramvay geldi. Sadece bir durak bineceğim ama mecburum.
Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah, maşallah.